iki bin yirmi üçe bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentilerinizi soruyoruz.
Ama ne bekleyeyim, hiçbir şey beklemiyorum.
Neden?
Ne bekleyeceğim ben?
Sağlık, huzur.
Şu zamların bir gitsin diye bekliyorum.
Evet.
Ne bekleyeceğim? Marketleri bir iyice denetlesinler. Her gün bir zam yapılmasın. Daha ne diyeyim?
Marketlerden dolayı mı zamlar yapılıyor?
Marketler kendi yapıyor çoğunu. Onlar yapılmasın. Denetlesin devlet bunları.
Denetlenirse düşer mi peki fiyatlar?
Sıkı sıkı cezalarını yazarlarsa eğer bu zam yani kendilerinden yapıyorlarsa haftada bir düşebilir. Emekli maaşlarına da iyi bir zam yapsınlar. Mutluluk, huzur, sağlık diliyorum.
Sağ,
Başka bir şey de dilemiyorum.
Sağ ol.
Hükümetimizden tekrar yerine gelmesini aynısını diliyorum.
Yeni yıldan beklentin ne?
Hiçbir şey abi.
Niye hiçbir şey? Daha gençsin ya. Vardır istediğin şeyler.
Yeni yılda ekonominin ucuzlaması. Mesela markete giriyorsun, on T L bir şey alamıyorsun abi.
Harçlıkların yetiyor mu sana?
Hayır, yetmiyor. Evet.
Yetsin istiyorsun.
He, bunu istiyorum abi. Başkası.
Tamam, teşekkür ederiz. Yeni yıldan beklentini soruyorum.
Vallahi benim hiçbir beklentim yok abi.
Niye yok ya?
Vallahi enflasyonun düşmesini istiyorum.
Ya bu gençlerin hiç beklentisi yok.
Bak.
Niye yok?
Yok abi, görmüyor musun? Asgari ücret olmuş beş bin beş yüz, bir ev kirası olmuş altı buçuk yedi milyar. Ne beklenti olacak ki ya? Ben sana soruyorum.
Peki hayalin ne diyelim o zaman?
Vallahi bir hayalim vardı abi. Bir evlilik hayalimiz vardı. O da yalan oldu ya. Açık konuşmak gerekirse. Yani sen bile daha iyi bilirsin abi. Görmüyor musun ülkenin halini? Şuraya baksana, millet vitaminsizlikten ölüyor ya. Daha ne diyeyim bundan?
Beklentini soruyorum sana.
iki bin yirmi üçte ne olacak? Değişim olacak. Bu ülke çok güzel bir değişecek. Çok güzel değişecek.
Nasıl değişecek?
Değişecek. Çünkü adalet gelecek bu ülkeye, huzur gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi gelecek. Tüm partilerin hepsi bir olacak, bu ülkeyi kaldıracak. Öyle Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, dinle, dille bu insanları ayırıp da bu hale getirmenin hiç kimsenin hakkı yok.
Beklentiniz bu yönde yani.
Evet. Ben dedeyim. altmış üç yaşındayım. Bak çocuklarıma, torunlarıma daha besleme koyamıyor bazen. Tayyip'in çocukları, ben altmış üç yaşındayım. Benim ne gemiciğim var, ne trenim var, ne otobüsüm var. Onlar nereden aldılar paraları? Senin, benim, bu insanların sırtını sömürerek aldılar. Zehir zıkkım olsun, haram olsun.
Cumhurbaşkanı çok iyi diyorsunuz. Böyle devam. Böyle adam bulunmaz. Peki teşekkür ederiz. iki bin yirmi üçe bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentileriniz ne?
Benim dilim biraz kurtludur.
Buyurun konuşun, sıkıntı yok. Hakaret olmadığı sürece.
Türkiye'de de özgürlük yok. Onun için konuşamıyorum. Düzene lanet olsun.
Amcacığım yeni yıldan beklentilerin ne?
Hiçbir şey yok. Zam, zulüm, işkence.
Hayır, sizin beklentileriniz ne?
Hiçbir şey yok.
Beklemiyorsunuz.
Yok, hiçbir şey. Zulüm etmesinde başka istemiyoruz.
yirmi üçe bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentilerini soruyorum.
Vallahi yeni yıldan beklentilerimiz çok iyi olsun diyor ama hiç de iyi değil.
Maaşların durumları, işçilerin durumları, emeklinin durumu, talebelerin durumu hiç de iyi değil.
Yeni yılda düzelmez mi?
Tahmin etmiyorum. Daha da kötüye gidiyor yani.
iki bin yirmi üç yılından beklentileriniz ne?
iki bin yirmi üç yılından beklentilerim en başta devletimize, milletimize huzur, saadet, mutluluklar diliyorum. Gelecek neslimizin iyi bir şekilde yetişmesi, milletimize faydalı olacak hizmetlere sahip olmalarını diliyorum. Aslında dileklerim çok da hepsini sıralamak zor.
Beklentileriniz neler?
Vallahi hiçbir şey. Beklentim yok.
Neden?
Yok yok. Benim beklentim yok. Baksana insanlara baksana, hiç kimsenin beklentisi var mı bir şey? Yok.
Eskiden peki nasıldınız? Yine bir şeyler bekliyor muydunuz yeni yıllarda?
Yani.
Şu an niye beklemiyorsunuz? Bir sebebi var mı?
Vallahi sebebi her şeydir. Hiç açıklamama gerek yok.
Ekonomi mi diyorsunuz?
Yani en başta.
Beklentilerinizi soruyoruz.
Hiçbir şey.
Sizin beklentileriniz var mı yeni yılda?
Ben ev istiyorum. Başka ne isteyeyim oğlum? Ev istiyorum, ev.
Ev mi istiyorsunuz?
He, başkanlar duyuyor, ev istiyorum. Bak bana kent kartı vermediler.
Niye vermediler?
Yaş altmış beş, bir yıl daha bekleyeceğim. Ben öldükten sonra dedim tabutun içine koyun göndersinler. Hepsi odur. Bir ev istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Şu an nerede kalıyorsunuz?
Kirada oturuyorum.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
İki buçuk.
Emekli maaşınızla geçinebiliyor musunuz peki?
Babamdan iki milyar üç yüz elli alıyorum. Ancak çerez parası.
Kiraya yetiyor.
Kira yetmiyor, yetmiyor. Çocuklarım işte veriyor. He, yüz lira aidat parası. Odur işte.
Beklentilerinizi soruyorum.
Vallahi hiç beklentim yok.
Neden?
O konularda bilgim yok.
Yıldan beklentimiz para abi.
Para mı? O kadar mı?
Para olunca çözülür abi ya. Bak bu abi senin yeni yıldan beklentin ne abi?
Alkol fiyatlarında indirim olsun. Yemin ederim geçen hafta kaçak vodka içtik, el yapımı rakı içtik. Hayatımız kaydı. Tek isteğim yeni yılda alkole indirim gelsin. Başka hiçbir şey istemiyorum ben.
Hiç hiçbir şey beklemiyorum.
Neden?
Ne ne bekleyeyim yani? Beklediğim her şeyi almışım artık ya.
Her şey var zaten diyorsun.
Her şey var şükür.
Ama bazı insanlar biraz memnuniyetsiz, hiçbir şey beklemiyoruz diyor.
Ya o insanlar itikatsız insanlar. Bak, çalışmak güzel bir şey. Bütün Suriyeliler çalışıyor ama bizim adamlar, gençler çalışmıyorlar. Gidin, her taraf dolu. Bu nasıl bir yoksulluk? Bu nasıl bir parasızlık ki ben hayret ediyorum ya. Nereye gidersen git kuyruk var. Kafelere gidin bakın tıklım tıklım dolu. Nasıl para yok ya? Nasıl geçinemiyor bu insanlar? Şaşıyorum yani. Onun için diyecek hiçbir şey yok. Yeni yıl insanlar için daha güzel olsun. Daha iyi olsun.
Şarkıda diyor ya, her şey güzel olsun, sevgi ne olsun falan filan. Onun için karamsarlığa yer yok. Yer yok kardeşim.
Yani bu yıl gibi devam etsin.
Bu devam etsin. Yani devam etsin derken daha iyisini bulsak, daha iyisini bulsak, daha iyisini koyacağız da daha iyisi yok abi ya. Hadi siz söyleyin, daha iyisi var diyelim. Yok abi yok. Yok yani bunu da kaybedersek bir daha da bu memleket düzene tutmaz, düzelmez. Gerçekten böyle.
O zaman şöyle yapalım.
He.
Bu memnun olmayanlara bir mesaj verin burada.
Onlara ne mesaj vereyim? <laughs> Ya gitsinler, hiçbir şey bilmiyorlarsa gitsinler çayırda otlasınlar ya.
Dayı bizi kıskanıyorlar değil
Tamam.
Teşekkür ederiz.
mi?
He?
Bizi kıskanıyorlar. Bak ben bunlara soruyorum. Diyor ki durum kötü diyor.
He. Dur.
Durum kötü değil, bizi kıskanıyorlar değil mi?
Abi o kötü diyenin kendisi kötü kendisi.
Yeni yıldan beklentileriniz neler? Bir ay kaldı.
Hiç yok şu an.
Neden?
Bilmem.
Ekonomiden dolayı mı? Başka bir şeyden dolayı mı?
İyi bir iş diyebilirim. Yeni mezunum çünkü. İş bulamadım.
İş bulamadınız mı?
İnşallah bulurum.
Neden sizce?
Çünkü artık herkes üniversite mezunu. O yüzden.
Mezun çok, iş çok az diyorsunuz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Yeni yıldan beklentim ülke adına daha güzel yerlere gelebilmemiz. Ciddi anlamda sıkıntılar çekiyoruz ve insanlar gerçekten psikolojik anlamda çöküş yaşıyorlar. Umarım herkes için hayırlı şeyler olur yeni yılda.
Yeni yıldan beklentim yani ekonomi, yani ekonomi düzelsin önce. Yani bu yani.
Bu kadar mı? Ekonomi düzelsin yeter.
Öyle mutlu olacağız çünkü. Ekonomi düzelirse biz de mutlu olacağız. Tamamen duygusal.
Yeni yıldan beklentilerini soruyorum.
Ee, sağlık, huzur, mutluluk tabii ki.
Peki bir genç olarak?
Genç olarak yani fazla bir beklentim yok benim.
Bu yılda olmayan ama önümüzdeki yıl olsun dediğim bir şey var mı?
Korona. <laughs> Ha olsun, pardon.
Olsun dediğim bir şey var mı?
<laughs> Yani bu yılda olmayan ne bileyim. Yani kadın cinayetleri az olsun isterdim. Hayvanlara şiddetlere hani az olsun isterdim. Öyle.
Vallahi sağlık, mutluluk, huzur, hayat pahalı olmasın. E, Çok güzel bir ortam oluşsun. Herkes mutlu olsun. İstediğim bu zaten, başka bir şey değil.
Beklentileriniz ne?
Kızım dokuz yaşına girecek. Ben bu yaşımda eskiden yaşlılarımız söylerdi. Ah eski bayramlar. Ben bu yaşımda bunu söylüyorsam demek ki çok güzel beklentiler yok hayatta. Maalesef.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Böyle düşünüyorum çünkü çocuklar, pahalılık, virüs tekrar hortladı. Yani açıyoruz, sosyal medyaya bir giriyorsunuz. Bir sürü kara haber yani. İnsan onun yani o kadar üzüleyim mi? Ne yapayım şaşırıyorsunuz gerçekten, bir sürü şehit veriyoruz. Yazık günah değil mi? Ah vah diyoruz, biz dönüyoruz arkamızı. O annelerin yüreği yanıyor. Ben de bir anneyim.
E, yüreğim yanıyor ama elden gelen duadan başka hiçbir şey yok yani. O yüzden çok ümit var değilim, üzgünüm.
Yeni yıldan beklentilerinizi soruyorum.
Yeni yıldan hiç beklentim yok. Şu an günü kurtarmaya çalışıyoruz.
Çoğu insan böyle diyor. Neden sizce?
Kimse önünü göremiyor çünkü. Ondan kaynaklanıyor.
Peki ümidiniz var mı?
Ümidim var. Evet, inşallah iyi olacak.
Nasıl?
Şimdi Müslüman olarak ümit var olmamız gerekiyor ve e, ümidimiz var. Çok şükür bir şekilde bugün karnımızı doyuruyoruz. Yarına da Allah kerim yani.
Teşekkür ederiz.
Amerikan yani sevmiyoruz ama bizden biraz daha akıllı. Niçin biliyor musun? İktidarını iki sefer sefer, üçüncüde diyorsan ülkeyi alırsın yok. Ha kötüyü de almak isterik. Memnunuz iktidarda ama yenilik başkadır. Teşekkürler, yeni yıldan yenilik.
Teşekkür ederiz. Yeni yıldan beklentilerinizi soruyorum.
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum kardeşim.
Neden?
E, Çünkü her şey arttı. Yani maddi olarak hiçbir şey yapamıyoruz yani. Daha da yükseleceğini düşünüyorum ben. O yüzden durumumuz kötü. Allah kolaylık versin.
Beklentim hiç yok.
Neden?
Hele bu devlet, bu hükümette hiç hiçbir beklentim yok. Çünkü rantçı kişisel kişilere hakları şey diyor. Kendine, yandaşlara başka bir şey yok yani. Sana bana yani susturmak amaçlı bir hükümet var, başka bir şey yok. Ha şimdi ben bu röportajı yapıyorsam bir görürse ben ya sen niye bunu söyledin diyebiliyor. Ondan dolayı umudum yok yani hele ekonomi durumunda hiç umut yok. Çünkü bitmiş. Bir şey yok ki, ne var yani. Tüketiyoruz, üretemiyoruz. Dışa bağlıyız. Ne bileyim yani e, gelecek yok yani. Ne çocuklarımıza bile ümit veremiyoruz. Ha ben bir iki tane, üç tane torunum var. Sabah geliyorum, dede diyor bana abur cubur getirin. Ha cebimde para yok. Neyle geldim abur cubur?
Alamıyorsunuz.
Nereden alacağız? Yok ki. Çalışmıyorum, emeklilik yok. Çocukların eline bakıyoruz.
Sizin biraz da yaşınız var şimdi. Eskide hatırlarsınız.
altmış üç yaşındayım.
Eskiden nasıldı?
Eskiden yoktu ama insanlar özgürdü, hürdü, alabiliyordu. Ha, eskiden zaten ambargo yapıyorlardı. Bile bile ambargo yapıyorlardı. Yani eski hükümetlere bile bile ambargo yapıyorlar. Yani, e, fabrikaların üretimini durdukları anları ben biliyorum. Başka bir hükümet geldi diye.
Olmadığı için yoktu yani.
Yani vardı, üretmiyorlardı. Mesela sen devlet oluyorsun, seni ben sevmiyorum, fabrikam var, ben üretmiyorum. Yani sırf sana şey olsun diye ben üretmiyorum. Öyle yokluk vardı. Yoksa başka türlü yokluk mukluk yok. yetmiş.
Şu andan farkı ne peki? O zamanın bu zamandan.
Vallahi şu anda farkı ne bileyim yani var ama alamıyoruz, gücümüz yok.
üç yılından beklentilerinizi soruyoruz.
İnşallah hayırlı yıllar diliyorum ya Rabbim. Daha neşeli, daha güzel bir günler diliyoruz inşallah. Recep Tayyip Erdoğan tekrar başımıza bir daha gelsin inşallah. O verdiği sözleri de tutsun. Görelim onu bakalım, diyelim ki gidicisin böyle git. Daha mutlu yıllara bırak da git diyeceğim ona ben. İnşallah tertibime, hemşerime diyeceğim.
Yıla bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentilerini soruyorum.
Vallahi abi beklentimiz hiçbir şey beklemiyoruz, açık konuşayım.
Neden?
Bu Tayyip başımızdan olduktan sonra abi Bir ekmek olmuş beş lira abim. Doğru mu? Adam yeni yılda mesela iki bin yirmi üçte diyor ki ben asgari ücreti yapacağım on bin lira. Mesela öyle diyor ya. Sen asgari ücreti mesela kaldıracaksın abi. Kalkacak da bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum abi. Asgari ücret abi on bin lira olduktan sonra adam bir ekmeği on lira yapacak.
Enflasyon da artacak diyorsun.
Ve mesela bizim bu millete bakıyorum abi, daha Tayyip için kendilerini öldürüyorlar abicim. Ben Salocuyum abi, ben H D P'ciyim, Demirtaşçıyım, açık konuşayım. Bir gün de abi o gelsin başa. yirmi yıldır sen baştasın zaten, doğru mu abi?
Adayı tartışmayalım şimdi. Sen çözüm olarak ne görüyorsun?
He. Abi ben hiçbir şey görmüyorum. Ben yirmi beş yaşındayım abi. Yemin ediyorum sana. Ben hep inşaatlarda çalışıyorum. Ben inşaatçıyım abi.
Rahat geçinebiliyor musun?
Abi ben rahat geçinemiyorum, açık konuşayım. Yani abi ben yani bu gidiş zor abim ya.
Bir genç olarak ümidin ne senin?
Gerçekten zor abi. Evlenemiyoruz. Daha abim bekar, ben bekarım. Evlenemiyoruz abim yani. Hani nasıl evleneceğiz abi mesela? Bakıyorum millet abi. Zor olmuş abicim ya. Gerçekten.
Siz?
Vallahi ben her zaman için e, adaletten ve huzurdan yanayım. Halkımızın durumu belli. Enflasyon almış başını gidiyor. Ben ta baştan beri söylüyorum. Bir kere bun, bundan müsaade buyur sen Mustafa Bey.
Enflasyonu düzeltecek.
Bu ta bundan sekiz dokuz sene öncesi dedim ki köprü yapılmadan önce yine bir röportajda dedim. Topraklar dedim satılıyor bir lira metresini. Yazık günah dedim. Bütün tarlalar şeyler filan satılıyor dedim. O, da, o, da, o zamandan bu zamana kadar da satılmayan yer kalmadı. Fabrikalar satıldı. Boğaz'da oturuyorum. Bebek'te o tarafta. Hep satıldı, yabancılara satıldı, villalar satıldı, fabrikalar satıldı. Yapılan bir icraat yok. Hepimiz de biliyoruz, yapılan bir icraat yok. Enflasyon almış başını gidiyor. Hangi birini anlatam, o kadar çok dert var ki. Yani çözülmesi de iki tarafta kim gelse gelse çözüme, çözemez. Bu bugünkü hükümet de olsa, e, hükümet de olsa çözemez çünkü uzun e, bir yıllar alır. Yani e, şu Suriyeliler, Afganlılar e, bu Türkiye'mizde İstanbul'umuzun her tarafına en güzel yerlere dağıldılar. Nüfuslar aldı başını gidiyor. Hudutlarımızda soran yok. E, nereye gidiyorsun elini kolunu sallayan e, geliyor büyük şehirlere. Her tarafta bizim Karadeniz'de yoktu, Karadeniz'de bile çoğaldılar. Her tarafta vardı.
Peki iki bin yirmi üçten ne bekliyorsunuz?
iki bin yirmi üçten e, şunu söyleyeyim, inşallah hayırlı ve mutlu güzel bir e, günler nasip olur inşallah. Herkes e, halkın dediği, halkın istediği o dualarla beraber hangisini nasip ederse Cenab-ı Allah onu nasip etsin derim.
Delikanlı bir dakika bir dakika. Etrafımız dünya ateş içinde yanıyor ya. Bu işleri yapılanları görmeyenin ya gözü kördür ya başka yerlerinde bir şeyler vardır. Şimdi bu benim kardeşim de doğrudur ama dedikleri işte yok ne bileyim işte enflasyondur yok memnedir bunlar doğrudur. Doğrudur. Herkes görüyor bunu, doğrudur ama bir de etrafa bakmak lazım. Afganlar buraya niye geliyor? Suriyeliler buraya niye geldi?
Türkiye daha iyi diye mi geliyorlar sizce?
Niçin geliyor? Yok buraya gezmeye mi geliyor? Niçin geliyor? Onlar olmamış olsa biz işçi bulamaya çalıştırmak için. O da var. Bir, bir de o var. Ya, çok doğru. Yani bu adam inşallah tekrar devamını göreceğiz. Sonunu getirmeden gitmeyecek. Sonunu getirecek. Göreceğiz.
İnşallah tekrar seçilir mi diyorsunuz?
Efendim?
İnşallah tekrar seçilir mi diyorsunuz?
İnşallah tabii seçilecek. O zaman ya yumurtadan yollayacağız onu ya da diyeceğiz ki Allah razı olsun diyeceğiz. İkisinin bir tanesi. Böyle şey yok. Öyle gitme yok. Görecek, verdiği sözleri tutacak. Ve tutar da, tutacak da. Ümidimiz o.
Yeni yıla bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Ee, iyilik, sağlık, her şeyden önce sağlık. Öyle memleketimiz için hayırlı, güzel bir sene olmasını temenni ediyoruz.
Beklentilerinizi soruyorum.
Hepsini yerine getiriyor isteklerini.
Her şeyi yapıyorlar mı?
Evet yapıyorlar, yapmıyorlar mı? Yollar yapıyor, köprü yapıyor. E ne bileyim, tüneller yapıyor, daha ne yapsın? Her istediğimizi yapıyor.
Eleştirenler de var. Sizce neden eleştiriyorlar?
Vallahi onlar da herhalde görmüyorlar yapılanları. Görmüyorlar, bence öyle. Yapar her şey bence öyle.
Şu an her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Ha biraz pahalılık var ama onu da kendimiz yapıyoruz.
Devletle alakası yok. İnsanlar yapıyor diyorsun.
Yok yok, insanlar yapıyor.
Nasıl yapıyorlar peki?
Köylüden alıyorlar beş liraya, köylü zahmetini çekiyor, mazot, gübre, her zahmetini onlar çekiyor. Ama gel gelelim ki onlar hazıra konuyorlar, beş lirayı on beş liraya satıyorlar, yirmi liraya satıyorlar. Doğru değil mi? Doğru. Öyle.
Yani kontrolünü yapsalar hiçbir şeyin fiyatı pahalı olmaz yani.
Olmaz, tabii olmaz. beş liraya aldıklarını yedi buçuk liraya satsalar hiç bu kadar pahalılık olmayacak.
Ekonomiyle alakalı bir sıkıntı yok yani.
Yo, ne var, kendimiz yapıyoruz her şeyi. Bir de millet çok açgöz, hiçbir şeyden doymak bilmiyor. Bir tane şeyin yerine üç tane beş tane alıyor. O yüzden pahalılık, pahalılık, yoksulluk, huzursuzluk. Bu kadar.
Yani ekonominin suçlusu biziz.
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Merhaba. Yeni yıla bir ay kaldı. Yeni yıldan beklentileriniz ne?
Vallahi çok güzel şeyler bekliyorum. Yani ümitli ve güvenliyim o kadar. Heyecanlıyım.
Bize de bahsedin biraz.
Yani iki bin yirmi üçün iyi geçeceğini düşünüyorum. İnşallah Rabbim ümitlerimizi boşa çıkarmasın.
Ne ümit ediyorsunuz peki?
Ya, ya her şeyi ümit ediyorum. Yani çocuklarım var, ev istiyorum. Yani iyi bir hayat istiyorum, yaşamak istiyorum daha doğrusu. Yani onun için yani ümit var yani. Ümitlerime de hislerime de inanıp ve güveniyorum. Hissettiğim şeyi de yaşıyorum gerçekten. Birebir yaşıyorum. Onun için ümitliyüz. iki bin yirmi üçün çok iyi ve dolu dolu geleceğine inanıyorum. Tabii ki sıkıntılarımız olacak olmayacak değil. Bir anda her şeyi aşacağız, geçeceğiz, bitireceğiz diye bir şey yok ama yani ben şahsım adına gerçekten ümitliyim. Ümitlerime de inanıyorum ve buna da ulaşacağıma inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.